Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni delicemiz burada. Şöyle çalıların içerisinde, pelit çalıların içerisinde. İnşallah bunu etrafını temizleyeceğiz. Çok güzel bir şekilde getireceğiz inşallah bunu da. Böyle meyveleri daha çok beslenecek. En azından bu çalılar bütün suyunu çekmeyecek kesildiği zaman. Böyle bir çalışma içerisine gireceğiz arkadaşlar. Böyle güzel bir coğrafya içerisinde, böyle güzel bir yerde. Şöyle gördüğünüz gibi kuş seslerinin arasında yine oluşumunu devam ettirecek. Ama bu şekilde şöyle ormanın içerisinde, yani orman çalıların içerisinde. Şu çalının içerisinde ne kadar direnebilir? Bir yangın falan olsa burada yağlı da olduğundan çıtır çıtır yanar yani. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım. Çevresi de şu şekilde işte. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çalılara bakın. Girilecek yeri yok.